yüz bin kupalık Kral King Ultra Mega Omega kutuyu açacağım dostum.
Mükemmel eğlenceli içeriklerimi kaçırmadan izlemek için abone ol butonunu patlat dostum.
Bu sefer bir tane hiper kostümü çıkaracağımı biliyorum. Çünkü rüyamda aynı kutuyu açtım ve bana otuz bir yazdı arkadaşlar. Gerçekten bana rüyamda otuz bir yazdı dostum. Yani şu anda otuz bir yazacağını biliyorum. Supercell bugün kesinlikle Bo ve Sprout kostümü istemiyorum. Şu kutu oyuna geldiğinden beri bana ya Bo kostümü veriyorsun ya da Sprout veriyorsun. Yani bir sürü kostüm, başka kostümler ver artık Supercell. Lan artık parlasana, bir tane kostüm vereceksin. Tamam, onda parladı. on numara bir kostüm gelebilir şu anda. on numara bir kostüm. Bu ne? Kadın Jessie. Aa, Skadı Jessie pardon. Bir kostüm daha istiyorum arkadaşlar. Bir kostüm daha. Ama sen bana kit verirsen senin babaanneni... Ben hiper kostümü diyorum. Ben güzel bir kostüm diyorum. Ama Supercell diyor ki Dumaya nah. Süper Brawl sezonunun hiçbir ödülünü toplamadım. Şimdi otuz bir tane Star Hediyesi açacağım. Tabii ki bir tanesi efsanevi. Ben efsaneviden şöyle güzel benim oynadığım karakterlerden birine bir kostüm çıkacağını hissediyorum. Her türlü kostüm olur. Oynadığım karakterlerden biri olursa mükemmel olur. Şu anda kesinlikle bir kostüm geliyor arkadaşlar. Şimdi senin babaannene selam yollayacağım. Hain Supercell.